İyi günler.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, işler nasıl?
Gördüğünüz gibi.
Boş makine yok galiba.
Şimdi boşalır. Şuna bir bakalım. Ne zaman servise girer?
Bilmem, görüyorsun çalışıyorum.
Görüyorum, ne zaman biteceğini soruyorum.
Bittiği zaman.
Sağ ol, çok yardımcı oldun. Verin bana, bir şey ayarlarım. Kaç sayfaydı?
Sanırım 16, evet 16.
2 dakika izin verir misin?
Çok az kaldı.
2 dakika lütfen, sonra devam edersin.
Peki.
Oldu işte, buyurun.
Çok teşekkürler.
Gerek yok.
Aa, olur mu öyle şey lütfen?
Gerek yoktu gerçekten. Programınızı sık sık dinliyorum.
Öyle mi? Ne hoş. Tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Güle güle.
Daha çok sürecek mi işiniz? Yok yok, şimdi bitti.
Alo, alo.
Evet.
Büroya geldim. Korkunç halde burası. Her şey darmadağınık. Dosyalar paramparça. Korkunç bir durum. Tanıyamazsınız.
Sakin ol, ne olduğunu anlat.
Nasıl anlatayım? Her şey darmadağınık işte.
Tamam, sakin ol. Tamam, anladım, tamam. Tamam, hemen hemen büroyu terk et.
Hiçbir şeyi yerinde bırakmamışlar.
Bırak şimdi konuşmayı, çık oradan hemen.
Her şeyi kırmışlar, dökmüşler.
Ben seni sonra ararım.
Siz iyi misiniz? İyi misiniz?
İyiyim.
Neler oluyor?
İyiyim, bir şey olduğu yok, tamam. Anladım, sorun yok. Hiçbir sorun yok.
Nasıl sorun yok?
Hiçbir sorun yok. Bak bir süre uğrama, maaşını ödeyeceğim ben, tamam mı?
Siz buranın halini görseydiniz böyle konuşmazdınız.
Tamam, hemen oradan çık.
Sabah gelince gözlerime inanamadım.
Tamam, ağlama. Tamam, ağlama.
Size bir şey oldu diye çok korktum.
Ben iyiyim. Benim hiçbir şeyim yok, tamam mı? Sen yeter ki oradan hemen çık, tamam mı?
Evet ama...
Bırak şimdi evet ama hemen oradan çık diyorum sana.
Fakat...
Bak konuşma, konuşma, hiçbir şeyde dokunma, hemen oradan çık. Ben seni arayacağım, büroya uğrama, tamam mı? Bir süre uğrama, git. Vay canına. Ha, neden buradasın? Merdivenlerin başına gelme dedim sana.
Çok merak ettim. Ne oldu?
Ben iyiyim.
Bir sorun çıkmadı ya.
Hayır çıkmadı, her şey yolunda. Sen nasılsın? Neler yaptın bakalım?
Ben iyiyim. Tamam bırak bırak, ben kullanıyorum tamam.
Peki.
Yiyecek bir şeyler aldım. Kahve de yapabilirim.
İstemiyorum.
Aç mısın?
İstemiyorum. İstersem alırım.
Dosyayı çoğalttım. Hepsini dağıtacağım. Hepsini. Yarın. Yarın değilse öbür gün. Yer yerinden oynayacak. Göreceksin bak. Kim olabilir?
Bilmiyorum.
Ne yapayım? Evet.
Beni iyi dinle
Onlar.
Beni duyuyor musun şerefsiz? Girsen seni buluruz ulan aşağılık herif. Sana adam muamelesi yaptık, bizi sinirlendirdin. Şimdi
Sövüyorlar.
sende kıl kadar haysiyet varsa çıkarsın ortaya. Dilini mi yuttun? Karaktersiz. Seni aşağılık hergele seni.
Ne yapayım?
Bilmem.
Küfredebilir miyim?
Et.
Sağ ol. Asıl sen beni dinle ulan şerefsiz! Asıl sensin ulan! Asıl pislik herif sensin! Ben var ya ben, seni benim peşime takan patronlarının, patronlarının patronlarının, anlarsın işte. Anladın mı ulan? Lağım faresi, asalak köpek, adi!
Bizi buldular.
Tam tersi, bulsalar gelirler, telefon etmezler.
Çok korktum.
Ben de. Bak, Hemen postalamalıyım bunları. Hayır, posta değil. Evet, kurye. Kurye en garantisi. Hem de çabuk. Evet, kurye, kurye, kurye. Televizyonlarda akşama patlar bomba. En iyisi sabah... Yok, hayır. Hayır, hemen göndermeliyim. Yarın patlar. Göreceksin bak, yer yerinden oynayacak. Yer yerinden oynayacak. Manşetleri görüyor gibiyim. Hadi hemen halledelim şu işi.
Tamam.
Şunları önce zarflara koyalım. Yani 3 gündür aynı gömlek. Kokuyor mu?
Çok kirlenmiş. Yıkayalım hemen kurur.
Vakit yok. Neyse ben hallederim.
Bunları dağıtman şart mı?
Dağıtmamı istemiyor musun?
İsteyip istememekle ilgili değil bu.
Peki neyle ilgili?
Korkuyorum.
Korkma, bir şey olmaz.
Baş edemeyiz onlarla.
Boş ver diyorsun.
Hayır demiyorum.
Sana mı kaldı diyorsun.
Demiyorum.
Başına iş alıyorsun diyorsun.
Öyle demiyorum.
Her şey çürümüş, batmış, sen ne yapabileceğini sanıyorsun diyorsun.
Hayır demiyorum.
Memleketi sen mi kurtaracaksın diyorsun.
Hayır demiyorum.
Çıkarına bak diyorsun öyleyse. Çalabilirsen çal, vurgun vurabilirsen vur diyorsun. Al, sat, zehirle, mahvet diyorsun.
Hayır demiyorum.
Sen aptal mısın diyorsun.
Hayır demiyorum.
Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun diyorsun. Çıkarı ne diyorsun. At izi it izine karış, ne halt ediyorsun diyorsun.
Hayır demiyorum.
Bu işlerle uğraşacak senden başka adam kalmadı mı diyorsun.
Demiyorum. Hayır demiyorum.
Yapma ama seyret. Her şeyden haberin olsun ama karışma. Kork, fare gibi yaşa diyorsun. Lağımlarda sürün diyorsun. Sana dokunmayan yılan yaşasın diyorsun.
Hayır demiyorum. Bunların hiçbirini demiyorum.
Peki ne diyorsun?
Haksızlık bu. Herkesi örseliyorsun. Çıldırmak üzeresin. Ben yalnızca senin için korkuyorum. Karışma demiyorum, baş edemezsin diyorum, ezerler seni. Ben kendim için korkmuyorum. Korkmama hiç gerek yok. Benim korkulacak hiçbir şeyim yok. Hiç fark etmez. Ha öyle ha böyle. Ben sadece seni sevdiğim için korkuyorum. Seni seviyorum. Kardeşim olduğun için değil, bu dünyadaki tek dostum olduğun için yaşamanı istiyorum. Hepsi bu.
Doğru. Doğru. Bunları sen söylemiyorsun.
Bunları ben kendi kendime söylüyorum. Gitmeliyim. Bunları dağıtmam gerekli. Ne olursa olsun dönüşü yok artık. Çok geç gelebilirim, beni merak etme. Bir şeyler yemelisin. Mutfakta her şey var. Kahve de aldım. Isıtıcı da var, su da aldım. Yemelisin. Beni merak etme, hoşça kal.